Kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. Rusya'dan Kur'an-ı Kerim'e saygısızlığa tepki geldi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, dini görüşlere saygı gösterilmesinin zorunluluk olduğunu söyledi. Zaharova, sosyal medyada yaptığı açıklamada NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in yakılması ve protestolarla ilgili açıklamasına tepki verdi. Uluslararası toplumun hoşgörüsüzlük ve ayrımcılığa karşı koymakla yükümlü olduğunu belirten Zaharova şunları kaydetti. Uluslararası belgelerle ifade özgürlüğü hakkı herhangi bir din veya dini uygulama hakkında eleştirsel ve aşağılayıcı ifadelerin kullanılmasını, hele Müslümanlar için kutsal olan Kur'an-ı Kerim'in yakılmasını içermez. Dini görüşlere saygı gösterilmesi bir seçenek değil, zorunluluktur. Stoltenberg bunu neden bilmiyor? Çünkü Batı, Avrupa'da kilit yerlere eğitimsiz insanları atıyor. Bunları yönetmek kolay. Böylece Avrupalıların birçoğu manipüle ediliyor. Eğer Anglo-Saksonların kontrolündeki ülkeler herkesi var olmayan cinsiyetleri tanımaya zorluyorsa, insanların milyonlarca kişinin kutsal gördüğü şeylere saygı göstermesi gerekiyor ifadelerini kullandı.